7Mag Oyun YouTube kanalından hepinize merhabalar. Bu videoda sizler için Philips 328E1CA oyuncu monitörünü inceliyoruz. Philips'in ultra geniş renkli kıvrımlı monitörü 328E1CA 31,5 inç boyuta sahip, 3840K 2160 4K çözünürlük sunan hem gündelik kullanım hem de oyun oynamak için tercih edebileceğiniz bir monitör çözümü olarak karşımıza çıkıyor. Kıvrımlı tasarıma sahip büyük boyutlu monitörler kişiyi adeta görüntünün içine çekiyor. Philips 328E1CA da kıvrımlı yapısıyla bu özelliğe sahip. Monitör hem sizi çevreliyormuş gibi hissettiriyor hem de merkeze daha iyi odaklanmanızı sağlıyor. Şık kare ve ayaklarının üzerinde konumlanan monitör aşağı ya da yukarı kaydırılamıyor olsa da öne doğru ve geriye doğru belli bir seviyeye kadar bükülebiliyor. Ayrıca paneli sağa ya da sola çevirmek de maalesef mümkün değil. Cihazın alt kısmına baktığımızda 2 adet 3 wattlık hoparlör bulunuyor. Eğer bilgisayarınızda hoparlör yoksa bu hoparlörler sayesinde bir süre idare edebilirsiniz ancak yüksek bir ses kalitesi tabii ki beklemeyin. Yine de dahili hoparlör olması güzel. Monitörün altında ayrıca 2 adet HDMI girişi, bir adet DisplayPort yuvası da mevcut. Cihazda Adaptive Sync teknolojisi olduğundan dolayı görüntülerdeki kırılmaları engellemek için monitörü DisplayPort yuvasına bağlamanız gerekiyor. Aslına bakarsanız çoğu monitörde en iyi performans almak için de HDMI değil DisplayPort yuvasını kullanmalısınız. Philips 328E1CA VA panele sahip. Ben cihazı uzun süre kullandım ve bu süreçte FIFA 21, Witcher 3, Red Dead Redemption 2, Forza Horizon 4 gibi oyunlarda test ettim. Bu süreçte herhangi bir ışık sızması ya da gölgelenmeye rastlamadım. Cihazın 250 nit parlaklık değeri var ve bana bu seviye yeterli geldi. Ben zaten öyle aşırı parlaklık meraklısı değilim. Zaten yüksek parlaklık bir yerden sonra gözler için rahatsızlık veriyor. Ekrandaki görüntüyü net bir şekilde veren, görmek için gözlerimizi kısmak zorunda kalmayacağımız parlaklık değerlerinin ideal olduğunu düşünüyorum. Bu monitörde de ne renklerde ne kontrast seviyesinde ne de parlaklık oranında bir sıkıntı yaşamadım. Ayrıca IPS panel olmamasına karşın siyahlar da yeterli seviyedeydi. Başta da söylediğim gibi Philips bu monitörü hem iş hem sosyal yaşam hem de oyunlar için tasarlamış. Oyun modlarını da test etme fırsatı buldum ve genel olarak başarılı olduklarını söyleyebilirim. Zaten oyun modu olan her monitörde bir yerden sonra kendi beğendiğiniz modları kullanmaya başlıyorsunuz. Diğer geride kalan modlara bakmamaya başlıyorsunuz. Bu monitörde de benim bir iki tane favorim vardı ve hep onları kullanmaya başladım.
Ayrıca Low Blue modu sayesinde gözleri rahatsız etmeden uzun süreler monitörü kullanmak da mümkün. Eğer benim gibi işiniz gereği cihazın karşısında uzun zaman geçiriyorsanız böyle modlar çok işinize yarıyor. Philips 328E1CA 60 Hz yenileme hızına sahip ve 4 milisaniye tepki süresi sunuyor. Bu rakamların profesyonel oyunculara ve rekabetçi oyunlar oynayanlara göre olmadığını farkındayım. Ama benim gibi standart bir oyuncuysanız hem iş hem de film hem de dizi seyretmek gibi sosyal kullanımlarda da işinize yarayacak bir monitör arıyorsanız 31,5 inç boyutunda 4K çözünürlüklü Philips 328E1CA'yı tavsiye ederim. Sadece oyun için monitör arıyorsanız farklı alternatiflere göz atabilirsiniz. Fakat çoklu kullanım için 328E1CA gayet başarılı görünüyor.